Hadi beş entry yapalım hadi.
Hani bu
Yok kanka bozarım ben ya, seçmeyeceğim. Ne, ne gerek var kanka?
Şu orospu çocuklar oyun kazanmasın ya. Oyun, orospu çocuklar oyun almasın ya. Şunların anasını sikelim ya. Oynatmayacağım ben bunları.
De.
Siktir git amına kodumun oğlu.
Ulan siktir git o zaman, hesabını banlatmamız lazım bunun amına koyayım. Hele bu zaten banlanma sebebi.
Bekle bak, oyun oynayabiliyor musun sen? Anasını siktimin oğlu.
Gelmiş marifetli iş gibi elobustum diyor, geri zekalı ya.
bu yak
Hele buslara bak be, afık ikisi de amına kodumun oğulları. Şunları yakayım ya.
<laughs>
Birim gel şunları yakalım ya.
<laughs> Halledeceğim kanka, bekle.
umurumda olmaz. İlk senden mi
Öldü.
Elobus artı elli ananın ama artı elli santim orospu çocuğu.
başladı lan?
Kanka gel şunları yakalım ya.
Konuşmayı bırak.
Tam şuraya attım, ikisini de yakabiliyoruz.
Yanalım mı kardeşim?
Jet öldü. Dediğim yere atsaydım o da geberecekti. Tamam, afık sayacak bunlar böyle. Onlara. Para gelecek bize.
Hmm, yapın.
Saymıyor amına koyayım.
<laughs>
Oğlum niye hep yan yana doğuyoruz ya? <laughs> Risk teşkil ediyor.
Ya sikeyim şansınızı.
Bak kanka tam yerinde durdular.
<laughs>
Tam öldürmelik. Oğlum bunlar niye afık sayılmıyor ya? Kaç eldir afık lan?
İkimiz de ayrı uçtayız.
Jet'i sevmedim. Jet'i öldürelim.
Tamam.
Ya benim ne suçum vardı gülüm.
Çık lan oradan, sen de yanacaksın arada.
Bana geldi.
Ver ver.
<laughs>
Vermiyor ki.
<laughs> Bilerek vermiyor piç. <laughs> Buradalar ha amına koyduklarım, buradalar.
Evet kanka buradalar zaten. Büyük ihtimal oyun başlarken kafa sallıyorlar amına koyayım, oyundan düşmüyorlar. Hayatını siktimin oğulları.
Yoruya baksana, ayrı bir kafa amına.
Buradalar.
Kırt. Ananı sikeyim oynar.
Aa bak. Jet'e bak, amına kodumun onuna bak. Kafasını kaldırıyor. <laughs> Piç oğlum piç.
Elim fareye çarptı amına koyayım.
Biz de ananın amına öyle bakıyorduk da mağara olmuştu.
Ya niye beni yakıyorlar amına
Yan yanalar kanka. Atıyorum bombayı, ölsünler. Senin bomba daha çok vuruyor lan, öldürüyor direkt.
Ha, direkt öldürüyor kanka.
At sen amına koyayım. Benim bombayı boşa atmıyor.
<laughs>
burada?
Bombam bile yazık bu orospu çocuklarına. üç eldir böyle orospu çocukları geliyor. Bu üçüncü.
<laughs> Oğlum hep seni yakıyor bu birim.
Orospu çocuğu bana bilenmiş. Bir de hiçbir el vazgeçmiyor. Her el paso yakıyor amına.
Yan yanalar kanka sende.
Ben de ben de.
<laughs> Bunlar artık görev paylaşımı yapıyor.
Ya oğlum beş atıp kaçasım var da kaçam kaçmıyor.